Tina, sen doğru olanı yaptın. Onun da hak ettiği bu zaten. Biliyorsun ben de onun doğum gününü kutlamadım.
Ona daha çok zarar vermeliyiz. O bizim mutluluğumuzu aldı. O mu mutlu olacak? Mümkün değil. Kutlama falan olmayacak. Bugün kimse onun doğum gününü kutlamayacak.
Thapki'nin doğum gününü kimse kutlamayacak. Munna daha masum bir çocuk sayılır. Anlamaz. O nereden bilsin? Thapki'nin neler yaptığını o unutmuş. Ama biz unutmadık. Biz Thapki'nin yaptıklarını asla unutmayacağız. Onu asla affetmeyeceğiz. Bu yüzden doğum gününü de kutlamayacağız.
Evet, biz de kutlamayacağız. Hadi Çutki gelin yemeğe başlayalım.
Evet anne, başlayın. Ama anne, sakın Thapki'ye özel bir şeyler yapmayın.
Tamam. Kim yapıyor ki zaten?
Hayır düşündüm de Thapki doğum gününde kendi elleriyle sütlaç yaptı diye belki yumuşarsın, belki annelik duyguların baskın gelir. O yüzden söylüyorum sadece.
Öyle bir şey olmayacak.
Evet yenge, sen de. Senin doğum gününde Thapki senin arkadaşlarına yemek yapmıştı. Ama sen sakın öyle bir şey yapma. Bugün onunla ilgili tek bir güzel anı aklına gelmeyecek, tamam mı? Boş ver onu. Bırak üzülsün. Onun bu aileye bazı iyilikleri dokunmuş olabilir ama bugün biz onun tek bir iyi anısını hatırlamayacağız ve onun için özel bir şey yapmayacağız.
Peki tamam bir şey yapmayız, merak etme.
Bir de evet anne, bir şey daha. Bugün ne yaparsan yap, sakın senin o özel tarifin patates püresini yapma. Çünkü biliyorsun onun en sevdiği yemektir. Onu yapmanı bekliyordur. Patates püresini yapacaksın anne. Hem de severek yapacaksın. Çünkü öyle bir plan yaptık.
Kim ne yaparsa yapsın. Ah, bugün annemin beklediği hiçbir şey olmayacak.
Tamam bak, benim aklımda başka fikir var. Bu fikir sayesinde annemi daha da yaralayabiliriz.
Ne?
Söylediğin şeyin tam tersini yapacağız. Biz annemin doğum gününü kutlayacağız ama annem olmayacak. Tina düşünsene, o olmadan doğum gününü kutlarsak ne kadar üzülür, ne kadar kırılır, ne dersin? Kutlayalım mı Tina?
Evet. Onu görmezden gelip birlikte kutlamayı yapalım. Bu onun için en büyük ceza olur.
Harika. O zaman hadi başlayalım.
Ben pastayı sipariş edeyim.
Hadi.
Alo? Okazyon pastanesi mi? Ben meyveli bir pasta sipariş edecektim.
Annem çikolatalı pasta sever, çikolatalı pasta sipariş et.
Aa, pardon, çikolatalı pasta sipariş etmek istiyorum.
Bir de üstüne yazı yazdıralım.
Evet, harika. Pastanın üstüne bir de yazı yazalım. İyi ki doğdun anne. Tamam, bekliyoruz. Teşekkürler. Tamamdır. Şimdi ne var?
Süslemelere geçelim mi?
Tamam.
Avukat bey, Samar ve benimle yarım saat içinde görüşmek istiyor. Bir an önce evden çıkmalıyım.
Ne oldu Bani?
Tina benim aslında biriyle görüşmek için dışarı çıkmam lazım. Ama söz çabuk dönerim. Sen o zamana kadar idare et.
Tamam, sen gidip gel. Biz de diğer hazırlıklara başlayalım.
Aa, ne duruyorsun Çutki gelin? Hadi yemeklere başlayalım.
Ne yapacağız peki yenge?
Patates püresi olmasın da ne olursa olsun. Patlıcan yemeği yapabiliriz. Hadi.
Evet. Ama yenge, patlıcanların hepsi bozulmuş.
Ne yapalım? O zaman başka bir şey yaparız.
İyi de yenge, evde başka hiçbir şey kalmamış. Bugün kimseyi çarşıya alışverişe de göndermedik. Sadece patates ve soğan kalmış.
Hayır. Olmaz. Şöyle yapalım. Pirinci al ve diğer sebzeleri karıştır. Sebze çorbası yap hadi. Çabuk.
Tamam. Aa! Ay! Yenge, buna karıncalar dadanmış.
Aman tanrım. Buna da. Şimdi...
Şimdi geriye bir tek un kalıyor yenge.
Aa, evet.
Yani tek bir şey yapabiliriz. Patates püresi.